Devam ediyoruz efendim. Bu bölümde konuğumuz Tolga Uysal olacak. Deriva Danışmanlık kurucusuyla birlikte konuşacağız. Hoş geldiniz Tolga Bey. Yeni haftanın ilk işlem gününe.
Günaydın Murat, merhaba, iyi haftalar.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi geçen hafta bakıldığı zaman herhalde en çok manşetlere çıkan data FED tarafından çıkan mesajlardı. FOMC tutanaklarında 27-28 Nisan tarihlerinde yapılan toplantı tutanaklarında aslında üyelerin kendi aralarında bu tahvil alımını azaltmayı tartıştıklarını da söylediler. Tabii yoğun olarak data akışları da geldi. Hem konut datalarını görmüş olduk hem de hizmet ve imalat PMI rakamlarını gördük ki özellikle hizmet tarafındaki toparlanma son dönemlerin rekoru olarak yorumlandı. Ne dersiniz enflasyon tartışmalarına dair?
Şimdi seninle daha önce yaptığımız, bir iki hafta önce yaptığımız programda da ben aynı şeyi belirtmiştim. Biliyorsun bu tapering konusu, tahvil alımlarının yavaşlatılması konusu son birkaç ayın en popüler konusu. Şimdi aslında çok da haksız değil bu tartışma. Çünkü ekonomide gerçekten Amerika tarafında çok iyileşme görüyoruz. Yani birçok indikatör bize Amerika'daki artık taşların yavaş yavaş yerine oturmaya başladığını gösteriyor. Şimdi ama burada tabii Fed'in görüşü çok önemli. Fed ısrarla resmi olarak yaptığı açıklamalarda ki bu en son geçen haftaki FOMC tutanaklarına kadar enflasyonun tamam yüksek olduğunu fakat bunun geçici olduğunu belirtiyordu biliyorsun. Ve tam istihdam konusunda da hedeflerine varana kadar tahvil alım programlarının 120 milyar dolarlık tahvil alım programının yavaşlatılması ile ilgili herhangi bir görüş bildirmemişti. Geçen hafta ilk defa metinde böyle bir cümle gördük. Yani bu önümüzdeki dönemde tabii artı bir de birçok birden fazla FED başkanının tahvil alımları konusunda, enflasyon konusundaki endişelerini belirtmesi tabii piyasada hafif acaba gerçekten bu sene içerisinde bu tahvil alım programı yavaşlayacak mı? 120 milyar dolardan daha alt seviyelere çekilecek mi düşüncesini doğurdu. Benim ama ana görüşüm hala değişmiş değil. Biliyorsun Ağustos'ta Jackson Hole toplantısı var. Burada konuşmaya başlanacak. Bu gözüküyor. Yani Ağustos'taki Jackson Hole toplantısında bu geçen haftaki FOMC tutanağındaki o bir cümlelik tahvil alım tapering ile alakalı konu biraz daha fazla ele alınacak. Ama ben bazı yatırım bankaları biliyorsun Eylül'de, Ekim'de bunun azaltılacağı yönünde tahminleri var.
Hı hı.
Eğer böyle olursa ben bu yıl sonu veya önümüzdeki yıl başında böyle bir şeye başlanabileceğini düşünüyorum ama tabii bunun hisse senedi piyasasına negatif bir etkisi var. Bu senenin de böyle gideceği görüşündeyim ben. Yani hep benim oyun planım genel olarak büyümelerin iyi gideceği bu sene içerisinde ve hisse senedinde de bu rallinin kısa düzeltmelerle devam edeceği yönünde.
Evet.
Şimdi aslında bir küresel tahvil faizindeki son tabloya bir bakalım. O tarafa baktığımızda Tolga Bey sanki yavaş yavaş artık hani Avrupa'yı biliyorsunuz daha çok negatif bölgedeydik. Aslında bu ekranı belki geçen senenin işte Covid'den önce paylaşsaydık biliyorsunuz çok fazlası negatif faizleri konuşuyorduk. Kıpkırmızı bir tablo vardı. Yavaş yavaş artık hani burada vadeler itibariyle hani bakıldığında 50 yıldan tutalım da işte 40 yıla kadar olan tüm vadeleri de görüyoruz. Yeşillenmeye başladı tablo. Aslında bu yeşillenmesi pek de hayra alamet değil, değil mi? Enflasyon endişelerin tartışıldığı bir dönemdeyiz. Amerika'da bakıldığı zaman 10 yıllık tarafta 1.66'lar, işte 20 yıllık tarafta 2.28'ler fiyatlanırken Avrupa tarafına baktığımız zamansa eksileri görüyoruz. Örneğin Almanya'da ya da işte İsviçre tarafında eksiler var ama 10 yıldan önceki vadelerde yeşiller de yavaş yavaş var. Şimdi şunu sormak istiyorum. Geçen hafta Avrupa'dan da aslında enflasyon datalarını karşılamış olduk. Bu tablo gitgide yeşerecek mi? Yani Avrupa tarafında da enflasyon endişelerini gerçekçi buluyor musunuz yoksa orada da bir miktar daha belirtmiş olduğunuz yorum geçerli midir?
Biliyorsun Avrupa tarafında da Cuma günü bir açıklama vardı. Aynı FED gibi onlar da enflasyonun geçici olduğunu söylüyorlar. Ama tabii şöyle bir gerçek var. Yani emtia fiyatlarının bu kadar arttığı bir ortamda enflasyonun geçici olduğunu söylemek çok doğru değil. Artı bir de petrol konumuz var. Belki biraz sonra ona da değiniriz. Bunun ileriki aylarda büyük ihtimalle yukarı gitmesi, 80 dolarlara gitmesi kuvvetle muhtemel. Metallerdeki durum keza öyle. Hal böyle olunca Çin'deki enflasyon oranı %17, 17,5 civarı bir enflasyon var. Emtia kaynaklı, emtia fiyatı kaynaklı. Şimdi burada bir gerçek var. Doğru, enflasyon artıyor ve gösterdiğin tahvil faizleri artış içerisinde. Biz 2 ay evvel, 3 ay evvel baksaydık bu tabloya, Amerikan 10 yıllığı ve Alman 10 yıllığı arasındaki farkı %2'nin üzerinde görecektik.
Hı hı.
Şu anda 1.80'in altına geldi. Yani Alman 10 yıllığı eksi 0,5 civarı eksilerde, Amerikansa 1.66 civarı senin gösterdiğin gibi.
Yani Almanya'nın eksisi azalıyor değil mi gitgide?
Şimdi bu zaten
Amerika'yı yakalamaya başladı.
Doğru, tabii. Aynen öyle. Almanya'nın eksisi azalıyor. O %2'lik fark %1.8'lere ve 8'in altına indi.
Hı hı.
Şimdi zaten bunu nereden görüyorsunuz? Paritedeki bu Euro-dolar paritesindeki 1.22 hareketi buradan kaynaklı. Aradaki o faiz bandı kapanıyor. Şimdi önümüzdeki dönemde FED bir yerde bunu azaltacak ve Avrupa tabii bunu takip edecek ve söylediğin doğru, buradaki faiz oranları artmaya devam edecek. Ama Çin'deki bu sadece Amerika değil bu arada enflasyonu yaşayan, %4.2 enflasyon çıktı biliyorsun, son çıkan enflasyon. Ki çekirdek enflasyon son yılların rekor seviyesindeydi. Çin'deki bu %17,5'luk enflasyon Çin'de de bazı biliyorsun şeylere yol açtı.
Çin hükümetinin tedbirler almasına yol açtı. Şimdi ne yaptı Çin? Mesela bu sabahın konusu en önemli konularından bir tanesi bence. Çin'de mesela demir cevheri sözleşmesi %6,5 aşağıda. Metallere bakıyorum, alüminyum %2 aşağıda. Ki bu son bir haftadır devam ediyor. Yani Çin hükümeti geçen hafta aldığı kararla özellikle metallerde limitler getirdi. Trade limitleri getirdi ve teminatları yükseltti. Şimdi ne yapmaya çalışıyor Çin? O tarafta gördü. Burada bir enflasyon sıkıntısı var ve bunu bir şekilde frenlemek amaçlı önlemler almaya başladı. Şimdi Çin'deki bunun biraz frenlenmesi artı mesela şeye bakıyorum, emtia alımlarına bakıyorum Çin'in. Son bir senenin en düşük seviyelerine geldi. Yani Çin sürekli petrol alıyordu, metal alıyordu. Nereden? Avrupa'dan, Avustralya'dan, dünyanın çeşitli bölgelerinden emtia ticareti yapıyordu. Ve orada o taraf da şişti. Yani enflasyonu yukarı çeken...
Hatta verelim bunu. 12 aylık kazançlarını paylaşalım. Çin'in talebi, bakın Tolga Bey'in dediği noktayı ne kadar arttırmış. İşte mesela LME bakır tarafı da kırmızıyla görüyoruz. %86.8, 12 aylık ortalamalar bunlar Tolga Bey bu arada. Mor renkte gördüğümüz Brent petrol %92.4 oranında artmış. Örneğin biraz daha petrol yeşili olan corn, mısır %83.6. Hemen altında ben de hafif renklere karşı bu kadar şey yok, tanımlama yok. O yüzden bir destek rica edeceğim kadın yönetmenimiz Burçin'den. Onların mutlaka bir rengi vardır. Bu da buz mavisi mi diyelim buraya? <laughs> Mint yeşiliymiş.
Olabilir.
Bakın yanlış bildim. <laughs> %80.4 oranında. O da soya fasulyesi, şeker ve kısacası hepsi neredeyse %50'den fazla Çin'in talebi burayı etkilemiş. Süper döngünün emtiada sonuna geldik mi diyor o zaman izninizle sormak istiyorum size Tolga Bey.
Şimdi burada bu grafikte dikkat edersen son 1-2 haftalık grafiğin çizgisinde bir aşağı doğru bir hareket var. Eğer bu grafik...
Hafiften değil mi böyle az az?
Evet.
Hı hı.
İşte biraz evvel söylediğim olay buydu. Çin son birkaç haftadır özellikle metallerde bu yeni kurallar getirerek buradaki enflasyondaki artışı biraz kontrol altına almak istiyor. Çünkü biraz iş çığırından çıktı. Bu grafiği eğer inşaat sektörünü çok yakından ilgilendiren demir cevherini, hurdayı, rebar inşaat demiri, bir tane daha var, neyse şimdi sabah <laughs> aklıma gelmedi.
Alüminyum mu acaba?
%100, yok yok, onlar normal şeyler. %100, HRC tamam Murat kusura bakma.
Hı hı.
Saç sözleşmeleri.
Evet.
Mesela emtiada en fazla fiyatı artan HRC, saç.
Çok enteresan.
Yani ki sanayide biliyorsun çok kullanılan bir şey.
Evet.
Saç, her şey saçla yapılıyor. Bütün büyük makineler, makine parçaları %200'ün üzerinde bir şey var, artış var. Demir cevheri %100'ün üzerinde. Hurda %100'ün üzerinde. Şimdi burada bunu görünce enflasyon tabii haliyle yerinde durması imkanı yoktu. Bu zaten bunun geleceği belliydi.
Fakat bazı önlemler alıyor Çin. Yani hafif frenliyor. FED de diyor ya, tamam bu şu anda geçici. Geçici demesinin sebebi bu zaten. Yani o kadar kötü bir dönemden çıktık ki pandemiden, daha doğrusu çıkıyoruz, hala çıkıyoruz. Biz biraz daha geriden geliyoruz ama Avrupa'da, Amerika'da bir çıkma konusunda, kurtulma konusunda bu pandemiden bizim önümüzdeler şu anda. Bunu sana, sen PMI'den bahsettin biraz evvel. Cuma günü gelen PMI rakamları Amerika'da servis sektörü özellikle 70 civarı bir şey gelmiş, rakam gelmiş.
Evet, 70.1 rekor kırıldı.
Bir. Aynen, sanayi üretimi 61.5 gelmiş.
Evet.
Yani Avrupa tarafına bakıyorum 55.1, servis sektörü son 35 ayın en yükseği ve sanayide 62.8. Yani iki tarafta da iyi gelmiş. Bunun geçici olduğunu üstüne basarak vurgulamaları aslında bu pandeminin o büyük etkisinin yavaş yavaş gitmeye başlaması. Bu belki bir noktada rayına oturacaktır. İşte bu senin gösterdiğin grafikteki aşağı yönelme bu enflasyonu birazcık aşağı çekme ihtimali olabilir. O yüzden ben bu tapering tartışmasının, tahvil alım programının tartışmasının bu sene içerisinde devam edecek, bu kesin. Ama ne zaman realize olur? <coughs> Açıkçası ben bu sene sonuna kadar bunun böyle devam edeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Demir cevheri biraz evvel söylediğim son 2 haftada o rekor tepe seviyesinden %15, %20 civarı düştü. Yani bu çok önemli. Artı bir nokta daha burada hemen açıklayayım. Amerika tarafıyla Çin tarafında ayrışma var metallerde. Şimdi Çin bu önlemleri aldığı için fiyatlar %15, %20 düştü. Ama Amerika tarafındaki demir cevherine baktığımızda veya metallere baktığımızda COMEX'te işlem gören, Chicago'da işlem gören sözleşmeye bu düşüşü net göremiyoruz. Ama petrol tarafında hafif Chicago'da biliyorsun Cuma günü böyle bir hareket vardı. Petrol İran anlaşmasıyla beraber hafif gerilemeye başladı. Fakat yine orada da bir şey var, hafif yukarı hareket var.
Evet.
Yani istersen daha da açabilirim petrol konusunu.
Petrolü konuşalım. Bu arada sanki hani biz böyle konuşurken Tolga Bey'le ajanslar da bizi takip ediyor. Bize diyorlar ki alın bu konuda sizinle ilgili bir şey, bunu da konuşun diye. <laughs> O yüzden iki tane önemli haber geldi. Bunlardan bir tanesi Çin metalde piyasa koşullarına uymayan spekülasyonlara tolerans göstermeyeceği söylendi. Biliyorsunuz hani bu anlamda çok ciddi önlemler de aldı Tolga Bey. Siz hani türev piyasaları çok iyi bilen biri olarak oradaki kontrat limitlerine de bazı dokunmalar yaptı, işlemleri azaltmak anlamında. Ve bu anlamda Çin Ulusal ve Reform Kalkınma Komisyonu NDRC tarafında bir süredir devam eden ham madde fiyatlarındaki oynaklığa ilişkin çabaların sonucunda piyasa kurallarını ihlal eden spekülasyonlara karşı sıfır tolerans kararı geldi. Bir diğer taraftan da FED tarafından San Francisco FED Başkanı Mary Daly diyor ki enflasyonu yukarı, yukarı iten faktörler 2022 senesinde azalacak diyor. Dolayısıyla da az önce belki de bizim bu göstermiş olduğumuz o süper döngü tarafında bir azalış bekliyor. Son olarak da yönetmenimizden de ekranda paylaşmasını rica ederim Reuters tarafında. Bu da bu Metallerin performansı Tolga Bey, örneğin bakıldığı zaman bakır tarafında %27, paladyum, alüminyum, platinyum, işte gümüş gibi, nikel gibi birçok ürün artmış. Ancak burada performansı eksi olan bir tek altın gözüküyor. Çünkü geçen sene çok yükseldi ama değil mi? Bakıldığında yine de aslında altın da yükselmiş durumda şu anda.
Şimdi altında bir de biliyorsun bu kripto paralardaki o hareket altın yatırımcısını bir nevi aslında o tarafa çekti. Yani çok yüksek oranda altını satıp kriptoya geçen yatırımcı oldu.
Evet.
Fakat son bir haftalık harekette bu kriptolardaki o çöküş mü diyeyim artık, bir düşüş mü diyeyim, hangi sen artık şey yap, onu karar ver. Kriptolardaki bu hareket altına yarıyor. Sonuç itibariyle acaba altın satıp tekrar geri mi geliyorlar sorusu. Artı ETF'lere baktığımda ben <coughs> ETF'lerde, borsa yatırım fonlarında haftalardır düşüş vardı ve son bir aydır bir yatay seyre gelmişti ETF'lere giriş altında ve son 1-2 haftadır da tekrar altın pozisyonlarının arttığını görüyoruz. Bu da zaten fiyata yansıyor. 1884 dolar. Ya burada ben bunun 1900 doları biraz kırabileceğini görüyorum. Fakat işte enflasyonun artması, biliyorsun normalde hep biz bunu söylüyorduk. Güvenli liman altına kaçılacak. Fakat dengeler son dönemde biraz bozulmuştu. Altını destekleyici unsurlar ama tabii geçen seneki
Orası Bitcoin bozmuştu herhalde değil mi Tolga Bey, dediğiniz gibi? Yani enflasyon endişesine rağmen insanlar Bitcoin alıyordu. Elon Musk tweetleri atınca bu defa Bitcoin hani çakıldı. Dolayısıyla da bir kez daha hani biz kendimizi koruyalım hem Elon Musk'tan hem de herhalde enflasyondan diye. Petrolü konuşmak istiyorsunuz. Ben de oraya atlamak istemiyorum izninizle. Belli ki orada belli saptamalarınız var. 80 dolar beklentisi de gözüküyordu ama katılır mısınız Tolga Bey? Petrolde zirveyi gördük mü ve her düşüş bir alım fırsatı yaratmaya devam ediyor mu sizce?
şimdi 67 dolara geldiğinde 2 hafta önce ben şunu söylemiştim ya da bir ay önce, fiyat 35 dolar 40 dolar seviyesinden biliyorsun geçen seneki o çöküşten, negatif fiyatlardan sonra hızla 20'ye geldi, arkasından 30'lara attı ve 67 dolara geldik.
Hı hı.
Ben bunun hani çok sürekli olacağını düşünmediğimi belirtiyordum. Sebep de Covid'in hala devam etmesi. Ki keza 67 dolar seviyesinden Brent 70 dolar bu arada. WTI'yi kastediyorum, 67 dolar. %10'luk, %10'a yakın bir düşüş oldu. Cuma günü 61 dolarları gördü WTI. Brent de 63-64 dolardı. Şimdi bu düşüşün sebebi, en son geçen haftaki düşüşün sebebi İran tarafı. Yani İran'ın Amerika ile Birleşmiş Milletler'le yapacağı bu nükleer anlaşma biliyorsun 2015 senesinde başlamıştı. Fakat Trump 2018'de bu ambargo kapsamında bu anlaşmayı tanımadığını söylemişti. Ve Çin, Hindistan, Kore gibi ülkelere petrol satamıyordu. Pandemi öncesinde 2.9 milyon varillik bir üretimi ve ihracatı vardı Çin'in. Bu ortadan kalktı. Şimdi büyük ihtimalle bir anlaşmaya yaklaştılar.
Bunun anlamı şu: Çin'in 4 milyon varillik günde bir üretim kapasitesi var ve bunu satabilecek durumda. Ve son dönemde de petrol kuyularını tekrar tamir ediyorlar, iletişim hatlarını düzeltiyorlar. Piyasaya gelecek. Şimdi bu ne demek? OPEC geçen seneki kesintisi 9.7 milyon varille başlamıştı günlük. Ve çok başarılı bir program yürüttüler ki fiyatın o 67 dolara 65 dolara çıkmasının sebebi OPEC'ti. Kesintilerle ve çünkü talep tarafında hiçbir şey yok. Şimdi eğer şu anda da 5.7-6 milyon varil günlük bir kesinti var ama sonuna geldiler orada. Bir de İran'ın ortaya çıkması, demin söylediğim. Tabii bu bir anda olacak bir şey değil. 3 ayla bir sene arasında bir şey olacak, artış olacak. Fiyatları biraz geri çekebilir. Benim görüşüm bu. Ama geri çekebilirden kastım şu: 60 dolarlara doğru bir hareket olabilir ki oldu aslında Cuma günü bu. Benim beklentim buradan Covid kaynaklı iyileşmenin önümüzdeki dönemde ülke ekonomileri iyi olacak. Hep bunu söylüyoruz. Amerika %6,5 civarı bir büyüme bekleniyor. Çin'de %8'in üzerinde bir büyüme bekleniyor. Avrupa bile %4, %5 büyüme bekleniyor. Böyle bir ortamda petrol bence yukarı gider. 80 dolar civarına gitmesini ben de bekliyorum. Ama ne zaman? Haziran'dan sonra önümüzdeki dönemde böyle bir hareket yapması kuvvet. Yani İran hareketi aşağı çeken İran hareketi Covid'deki iyileşmeyle bence Covid'deki iyileşme daha baskın çıkacak. 80 dolar hareketi yapacak. Burada da yatırımcıların bu CME'de Chicago'da işlem gören biliyorsun, bunu alıp satabiliyorsunuz. Vadeli işlem sözleşmeleri var veya ETF'ler var, borsa yatırım fonları var. Buralarda işlem yapabilirler, altını alıp satabilirler. Artı bir kademe daha ileri gidip biliyorsun opsiyonlar var petrol üzerine. Orada farklı stratejiler, yukarı yönlü yapabilecekleri farklı stratejileri kullanabilirler.
Evet, bu anlamda petrolle ilgili özellikle beklentiler, özellikle ikinci çeyrekten sonra üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyrekte itibariyle zirve yapma olasılığı yönünde ki Tolga Bey siz de bu şekilde belirtmiş oldunuz. Genel olarak pandemi sonrasındaki toparlanma beklentinizden çok teşekkür ediyoruz. Yayınımıza katkılarınız için haftaya sizinle başlamış olduk. Sağ olun Tolga Bey.
İyi haftalar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Tolga